Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Değerli arkadaşlarım, şu anda Antalya'nın İbradı ilçesine geldim. Ve orada e, kısa da olsa bir çekim yapıp buraları sizlere göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası İbradı'nın pazar kurulan meydanı. Buraya pazar kurulur. Evet. Şöyle baktığımız zaman çok güzel. Şu anda şu karşıda görmüş olduğumuz şurası eski konaklardan bir tane konak. Çok güzel bir e, şeyi var fakat bayağı ki dökülmüş, bakım olmamış. Yani bunu bakıp e, ilgililer baksalar, tamiratı veyahut da bakımı yapılsa turizm için çok güzel bir şey. Eski yapılan konaklardan. Evet. Şu karşıda görmüş olduğumuz yer, ağaçların olduğu yer park. Çok güzel bir e, görünümü var. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi şu anda İbradı Tarımsal Kalkındırma Kooperatifi'nin önündeyiz. Arılar için kek alacağız. Kek arılara yedirip arıların kışın ölmemesi için verilecek olan besin maddeleri. Arıları bahara kadar, şimdi onları yedirdik, yedirildiği zaman arılar bahara kadar güç bulur, kuvvet bulur. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere eski kaybolmakta olan bir meslek dalını göstermek istiyorum.
Kameraman daha çıktı ya vallahi. Hadi isim mi acaba? Hadi bakalım ya. Hadi Eren hadi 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 hadi. Haydi bakalım. Hadi tam toplayın da hadi ilaçlayın bunları hadi. Hadi ilacını alın bunların.
Selamun aleyküm.
Selam.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol sağ ol abi. Yeter.
Ne yapıyorsunuz?
Kalay yapıyoruz abi, kalay yapıyoruz. Hadi tamam oğlum.
Ee, siz kalaycısınız.
Kalaycı abi, kalaycı hadi. Tamam.
Oh ne güzel. Kaybolmaya yüz tutmuş,
Dur bakalım kendi kazan bak abi.
kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerimizden, meslek dallarından bir tanesi.
Buyur abi buyur. Ürünlüden mi geliyor? Dünkü arayan değil mi?
Evet. Evet, dokuz buçuk on altı.
Tamam ya. Tamam. Hadi yardım et de indir Eren abini.
Sen nerelisin?
Antalya abi, Antalya.
Neresinden?
Kütükçüden abi.
Kütükçü'den. Evet. Çok güzel. Aslında çok güzel bir meslek.
Ne yapacaksın abi?
Ama e, işte ne bileyim yenilikler çıktı, teknoloji çıktı, çok şeyleri öldürdü, aldı, götürdü.
Bozuldu ha. Götürdü abi, bırak bak. Oh.
Evet.
Var mı başka bir şey? Bir tane de küçük var. Onu ben alayım.
Yeni kaplar geliyor. Bunlar kalaylanacak. Güzel parıl parıl olacak.
Sağ ol abi, sağ ol.
Evet. Şu anda şu görmüş olduğunuz kapları kalaylanmış vaziyette.
Kalaylanmış.
Yeni kalaylanmış, bakınız. Nikolaj gibi.
Getir oğlum getir.
Çok güzel.
Dur dur ablacığım çıkalım.
Evet.
Tamam bırak Eren bırak.
Ver oğlum abi. Başka bir şey yok değil mi abla?
Hayır, iki tane var.
Tamam.
Nedir ne değildir nasıldır?
Çok kalaysız abla bunlar be.
Ha?
Çok kalaysız diyorum, kırmızı oldular. İkisi de aynı. Kalaysız abi. Bunlara ikisini abla dört yüz yetmiş lira borcum var. İkisine.
Kalayın güzel mi? Önce onu sor.
Kalayımızda hiç sıkıntı olmaz. Bak aha tencereye bakıyorsun.
Hayır hayır anladım. Daha önce ben bir kalay yaptırdım.
yedi sene sekiz sene kullan.
Tamam. Daha önce bir kalay yaptırdım.
Hiç kafana takma. Evet.
Gerçekten
Geldiler geldiler. Oradan hocam hoca geldi ürünlüden bana. Delik kazan varmış. Geçen sene bir kalaycıya kalaylatmış. Şarıl şarıl çivilerinden akıyordu. Getirmedim oğlum.
bir şey delik kazanı yapıyor musunuz?
Üç kişi getirdiler. Yapıyoruz tabi tabi tamiratını.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Hmm.
Yaparız abla.
Hayır ondan demedim ya. Şey olarak hani
Delik mi bıraktı diyorsun?
hayır evde bir tane var da delik eğer şey olursa hani
Yaparız yaparız abla yaparız. Onu da yaparız.
Bizim işimiz en azından yedi sekiz sene arkana bakmazsın yani. Bu vaziyeti alasıya kadar
Kullandınız mı siz bunu böyle?
Ben buna şey istiyorum. Hani pekmez koyacağım. Pişmiş pekmez.
tamam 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 tamam.
Peki sıkıntı olur mu?
Tamam, hiç sıkıntı olmaz hiç.
Pişmiş. Hani kalayda
Ya olmuş petmezi içinde dolduracağım, muhafaza edeceksin
Ha, kalacak
ha, hani şey
yani ha.
içinde.
yapar mı yani herhangi bozar mı?
Yok abla yok, hiç bozmaz hiç.
Bak az bir şey öyle bir gölge falan olursa bile şöyle kül var ya, şöyle azıcık böyle sür, gümlüyor ya bulaşıklar.
O kaynamada olur gölge. Abla petmez kaynıyor ya. Kaynadığında çok hafif bir, o da
Yani asit, üzüm asitli ya.
Kaynatmayacağım her şey olursa.
içinde koydun mu hiç sıkıntı olmaz.
Ama kaynatmayacak diyor, evet tamam.
Hiç hiç hiç. İstediğin kadar.
Şimdi e, işin de bittikten sonra, kalayı yani bittikten sonra ya da
Soğuk petmez çünkü hiçbir zarar vermez yani.
Şey abi son dört yüz yetmiş yetmişi kaldır dört yüz vereyim.
Kırmayalım yenge, getirmişsin oradan buraya. Dün arada abi de aracı oldu.
Tamam. Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Allah razı olsun.
Tamam madem. Bunları yarın akşam. Bugün hava bilmiyorum biraz dalgalı geliyor hava da he?
Bugün yapsak götürsem. Çünkü çünkü e, şey e, hayır hayır bugün şimdi dediniz ya hani geldiğiniz gibi
sanki yağmur yağmur var mı?
Ben hava durumuna baktığımda yağmur yoktu.
yapalım. Bunları yapalım. Çünkü bizim şu
Yok mu?
Yok.
e, şey bisikleti yapma durumumuz yok.
Tamam o zaman. He?
Yok mu yağmur?
Şu bisikleti tekrar alma durumumuz yok.
Bir daha bakayım tekrar.
Yapma ya.
Onun için yani bizimkini
Tamam o zaman akşama hazırlayalım madem.
tamam.
Altı buçuk gibi yedi gibi alın hepsini.
Tamam.
İkisini de. Öyle yapalım madem. Hadi oğlum.
Şundan belki bir tane daha var delik.
Tamam yapalım onu da getir tarlaya.
Saat on ikiye kadar bulutlu görünüyor. Saat on